Samana'nın Skyviews projesini hemen hızlıca inceleyelim. Öncelikle lokasyonundan bahsedeyim. Dubai'nin gerçekten merkezine yakın on beş yirmi dakika uzaklıkta Production City diye tabir ettiğimiz yerde. Burada çok güzel projeler var. E, lokasyon itibariyle ana yollara yakın olması ve iki bin yirmi dokuz yılında, e, metronun da gelmesiyle birlikte burası gerçekten çok daha fazla primlenecek bir yerde. Yani uzak bir yerde değil, gerçekten şehrin merkezine on beş yirmi dakikada ulaşabileceğimiz bir lokasyonda. Şimdi Samana özellikle yaptığı projelerdeki özel havuzlarıyla, e, ünlü bir inşaat firması. Burada da bütün dairelerinde özel havuz sunuyor ama isteğe bağlı olarak bazı bir artı birlerde özel havuz yok. İsterseniz özel havuz olmadan da bu projeyi alabiliyorsunuz. Projede stüdyo bir artı bir ve iki artı bir daireler mevcut. Şimdi toplamda yirmi kattan oluşan bir proje. Özellikle sosyal alanları çok geniş. Burada görebiliyorsunuz bir infinity havuzum var. Ve burası adeta beş altı yıldızlı bir otel konforunda, resort otel konforunda tasarlanmış. Standart bir havuz değil, bir sonsuzluk havuzu, infinity havuz. Burada şezlongları görebiliyorsunuz. Havuzun içindeki şezlongları görebiliyorsunuz. Açık ve kapalı spor salonum var, yoga alanım var, çocuk oyun alanım var, barbekü alanım var. Islak alanlarına baktığınızda spası var, jacuzzi'si var, buhar banyosu var, saunası var. Gerçekten çok fazla özelliği mevcut projenin ve bu proje gerçekten çok uygun fiyata şu an sunuluyor. Ve özellikle altı yılda ödeyeceğiz biz bu projeyi. Yani biz projeyi üç yıl sonra teslim aldığımızda kalan üç yılı kiracımız ödeyecek. Zaten üç yılda da güzel bir değer artışı yaşayacağız. Projeye biraz böyle de bakalım. iki artı bir daireleri görebiliyorsunuz. Özellikle balkonları çok büyük. Yine çok büyük bir havuzu var. Size çok güzel bir fırsat sunuyor. Yatırım fırsatı sunuyor Samana. Samana'nın projesi bu şekilde. Daha fazla bilgi isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Burada çok güzel fırsatlar var. Size en güzel ve en uygun daireyi almak için ekibimiz elinden geleni yapacaktır. Teşekkür ederiz.